Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz bir oyun oynayacağız. Şimdi e, oyunumuzun ismi hece bulması. Biz e, okula başladık. Yani yani el e, el ele öğrendik. Lale ele öğrendik. Şimdi onların hecelerini okumaya çalışacağız. Hadi geçelim biraz karışık.
<laughs> Daha laleyi öğrenmediniz ama E ve I harflerini öğrendiniz. Şöyle kağıda yazdık.
Şimdi
Bunları keseceğiz şimdi.
bak arkadaşlar. Bakın ben ben şimdi ben bunları 5 dakikaya keseceğim. Sonra ben bunları 5 dakikaya keseceğim. Bir kutu var onun içine koyacağım. Yani buraya koyacağız. Buraya da yani kendimiz hece çizeceğiz.
Bir keselim bakalım oynarken göreceğiz nasıl olduğunu.
Evet.
Biz kağıtlarımızı kesip geliyoruz.
Evet ben. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kağıtlarımızı kestik. Şimdi katlıyoruz. Ding.
Ben de katlayacağım. Arkadaşlar şimdi bunu torba koyuyoruz.
Yani kağıtlarımızı torbaya koyuyoruz demek istedim. Ece ne yaptın?
Tamam torbaya koyacak. Koy Ece'nin kesenin, kesenin içine.
Ama ama anne çok oldu.
Tamam kalanları da Ecem koysun.
Ay ya ben neden koyuyorum?
Tamam bir şey olmaz. Kalanları da Ecem koysun.
Ucunu ben Ama bunlar ne
Bunlar da benim.
Kavga çıktı.
Bu benim. Kavga Bu da benim.
Bir saniye.
Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar kağıtlarımızı keseye koyduk.
Evet kızlar birinci sınıfa başladılar. E ve L seslerini öğrendiler ve iki sesi birleştirdiler. Biz de bunun üzerine bir oyun yaptık. Bakalım sesleri ve heceleri öğrenmişler mi? Başlıyoruz. Evet Ecem önce senden başlıyoruz. Kesenin içinden elini çalkala çalkala ve bir tane seç.
Şuramış.
Ben
Çıkanı da bize oku.
lütfen ben ben ben
Bakalım ses mi çıkacak, hece mi çıkacak?
lütfen hece çıksın lütfen. Hece. Zaten bunu biliyorum. El bana hep el çıkıyor el.
Göster bakalım. Sana nasıl el çıkabilir? Daha yeni oynuyoruz bu oyunu.
Allah.
Gösteriyoruz. Evet, Ecem'e el çıkmış.
Lan.
Sıra Ecrin'de. Burada Ecem'i alkışlıyoruz. Bir puan kazandı. Evet, çalkala çalkala. <laughs> Poşeti çalkala, kendini çalkalama. <laughs> Evet, seç bir tane.
Valla kendin.
Elin nasıl yakalıyordun?
Kendini çalkalıyor Ecrin. Evet, aç bakalım Ecrin, seç ve aç.
Turuncu geldi ve, ve
Açıyorsun, bakalım içinden ne çıkıyor. Ses mi, hece mi?
bence hece. Ya da ses.
Kendim de de böyle çıktı.
Nedir o Ecrin? Oku bakalım bize. Çevir kendine doğru. Bir kendine doğru çevir. Ecrin kendine doğru çevirir misin kağıdı? Ecrin oku bize ne yazıyor?
I, I, E,
Evet, birleştir.
L.
L. Aferin. Ecrin de buradan bizden bir alkış kazanıyor ve sıra Ecem'e geçiyor. Çalkala Ecem.
Ya ben turuncu harfini seviyorum. Ay yazık.
Bakalım ne çıktı?
Ya hece mi hece mi?
Ses mi hece mi?
Hece.
Bakalım.
Heceymiş.
Ses. O tek bir ses.
Ses.
Hangi harf?
Ee,
E sesi. Evet sıra Ecrin'de. Bir alkış daha kazandın bizden Ecem. Ecrin sıra sende.
bu kimi?
Yakalıyorum, yakalıyorum,
Ecrin'in bildiği harf.
O ben şu.
yakalıyorum, yakalıyorum.
Evet çalkalıyorsun çalkalıyorsun ve bir tane seçiyorsun. Kendin de çalkala tabii.
Kaç tane aldım birini koy.
Kaç tane? Bir tane herhalde elinde. Evet bir tane.
Bir tane aldım.
Evet ne çıktı içinden?
C, küçük I, bir de E,
Evet ne oldu? Birleştir.
L.
Aferin. Ecrin de bir alkış kazandı bizden.
Ben şöyle yapıyorum.
Ve sıra Ecem'e geçiyor.
Gel bakalım.
Çalkala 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 ve seç. Bakalım ne çıkıyor. Bekliyoruz heyecanla.
Ya ama
Ne çıktı? O ne?
ses.
Evet, hangi ses?
Mu.
Uuu. <laughs> Sıra Ecrin'e geçiyor ve bizden bir alkış daha kazandın.
Tamam.
Ecrin evet kendinle beraber çalkala.
Kendinle beraber yakalıyor.
Tamam seç artık. Seç bir tane.
Çalkalıyor hanginde? O da yumurta.
Ee, ben bunu seçtim artık.
Tamam aç bakalım içinden ne çıkacak? Ses mi çıkacak, hece mi çıkacak?
Bence ses. Yani
Aa, bana bu E.
El, evet aferin bir alkış daha kazandı Ece Ecrin bizden. Sıra Ecem'e geçiyor.
Aferin Ece.
Anne bunu bırak.
Abladan bir alkış kazandık. Oraya koyabilirsin.
Ben bak.
Evet ne çıktı Ecem? Ses mi, hece mi?
bence ses. Çünkü buradan anlaşılıyor.
Bakıyoruz, bakıyoruz.
Ses değilmiş. El!
El, aferin benim kızıma ya.
Alkış geldi Ece'me.
Bravo. Bir alkış daha kazandın.
Ben çaksana.
Şimdi de ben de.
Çakıyoruz. Çak. Sıra Ecrin'de.
Ben bunu de.
Evet bilirse Ecrin'e de çakalım bir tane.
Yakayım.
Evet açıyorsun bakalım içinden ne çıkıyor.
Bana bu E.
Evet birleştiriyorsun onları. Büyük L ve E sesini birleştiriyorsun. Ne oldu?
L.
L evet çakıyoruz. Çak. Ecrin'e de çaktık.
Aferin Ece'me.
Aferin. Sıra Ecem'e geçti.
Hala ablam, ablam bir, bir tane de bana alkış
<laughs> Abla sana, Ecem'e alkış yapmıyor musun ablası? Ecem'e de yap. Evet.
Yapıyorum.
Seçiyoruz, seçiyoruz, seçtik. Bakalım ne çıkacak.
Dur arkadaşlar. Dur kardeş.
Teyzenin
Evet, gerisini içine koyalım.
Herhalde yine yani hece.
Hece mi, ses mi?
Bence.
Ses mi, hece mi, hece mi, ses mi? Nedir?
L.
L, aferin, bravo ve yine çakıyoruz.
Aferin Ece.
Ecrin sıra sende. Çalkala çalkala ve seç.
Hadi kendin de. Hadi çalkala çalkala.
yakalar
Çalkala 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 hop seç bir tane.
Kendin de çalkala.
Ben
O.
Evet yeşil kağıt geldi. Bakalım içinden ses mi hece mi çıkacak?
ben de de ben de ı diyeceğim.
Hadi.
Bakalım ne çıkıyor.
Bakalım.
Ö D I E
Evet birleştiriyorsun.
Kaç.
Küçük L ve E sesini birleştiriyorsun. Ne oldu?
L.
Aferin. Ecrin de bildi.
Alkış geldi Ece'me.
Ecrin'e de ablasından bir alkış geldi. Sıra Ecem'de.
Vallahi bir alkış da yapmıyor bana.
Sana yapmıyor mu? Dur bakalım şimdi tek bakacağız. Takip edeceğiz sana yapıyor mu yapmıyor mu? Çalkalıyoruz çalkalıyoruz ve seçiyor. Seçti bile. Ben lafımı bitirene kadar seçti. Ne çıktı?
Yeah!
Düzgün oku bence L değil o.
Ya da el.
Kağıdı ters tutuyorsun çünkü öyle ondan karıştırıyorsun. Nedir o?
L.
Ya el.
Evet. Evet Ecrin çalkala çalkala çalkala.
Egemen bir alkış geldi.
Evet alkışın geldi. Çalkala çalkala ve seç. Bakalım ne geliyor? Ses mi, hece mi? Hece mi, ses mi?
Anne.
Bilmem.
Ben zaten şarkılarım bu ses.
Ben de bunu buraya koydum.
Ne çıktı?
A düdüklü E.
Bir saniye bak şimdi öyle şöyle yapacaksın. Bunu kendine doğru çevirmen lazım önce. Evet böyle. Şimdi oku bakalım orada ne yazıyor.
Düdüklü E.
Evet birleştir.
L.
Evet aferin.
Ecrin'e bir alkış geldi.
Ne kadar kağıdımız kalmış bakalım kesemizin içinde. Evet kesemizin içinde biraz karanlık görünmüyor ama <laughs> var içinde biraz. Evet Ecem çalkala ve seç.
Kendimi çalkalamıyorum ben.
Evet bekliyoruz heyecanla.
Ay dur şu kaç birkaç tane bir tane turuncu yapmıyor.
Yeşil geldi şansına yahu. Bakalım hadi. <laughs> Niye turuncu arıyorsun ki özellikle?
Ama ne yapayım hep yeşil çıkıyor.
Hayır hep turuncu çıkmış. Bakar mısın hep turuncu var orada. Hadi oku bakalım. Aç kağıdını.
Tek renk ya. Keşke turuncu seçmeseydim.
Ne çıktı?
Tek bu.
Evet, ıl sesi çıkmış. Evet, alkışı.
Egemen bir alkış geldi.
Bak bak ablan alkış yapıyor. Alkış. Sıra Ecrin'de. Ecrin her zamanki gibi kendini de çalkalayarak bir tane kağıt seçiyor.
Evet.
Ben bunu
Bakalım ses mi hece mi? Hece mi ses mi?
Ses.
Ecrin'e de bu sefer turuncu geldi. Bakalım içinden ne çıkıyor?
bana bu da daha döndüreceğiz.
Bakayım.
Turuncu geldi. Evet ne çıkıyor içinden? Ses mi hece mi?
Çok karanlık.
Hece mi ses mi?
B
Kendine doğru, hayır kendine doğru çevir. Kağıdı ters tutuyorsun. Evet öyle.
B E
Bir saniye bakayım. Böyle tutacaksın böyle. Evet hangi sesten başlamış?
L.
El, evet, aferin. Kağıdı düzgün tutup ve dikkatli bir şekilde baktıktan sonra cevabı söyleyin.
Ecrin'e bir alkış geldi.
Bu son tur tamam mı? Bir kere sen bir kere de Ecrin çekiyor ve artık kapatıyoruz.
Ya ama.
Evet seç bakalım bir tane.
Hayır bir tane daha.
Evet bir tane de yeşil saç.
Tamam bir tane de yeşil seçtin. Bakalım ne çıkacak. Ses mi hece mi? Hece mi ses mi ses mi hece mi? Ne geldi?
El, el, el.
El.
Egemen bir alkış geldi.
Alkış. Evet Ecrin sen de son kez seçiyorsun.
Artıkın.
Evet artık videomuzu kapatalım.
Ay bence anne.
Bayağı güzel gitti çünkü iyisiniz.
Bir şey diyeceğim ben şu kağıtta da bitireyim öyle video bitireyim.
Sesleri ve heceleri öğrenmişsiniz bence. Çok iyisiniz. Evet Ecrin.
Bak bak.
Aa,
Açıyorsun, açıyorsun.
Şimdi
Acaba ne çıkacak içinden? Kendine doğru çeviriyorsun.
Evet çevir aferin.
Yedi L E
Birleştir.
L.
L aferin. Dur bakalım benim şansıma ne çıkacak?
Eşine bir alkış geldi.
Ben de bir çalkalayayım, çalkalayayım, çalkalayayım ve şöyle dur.
Aa, anne bir şey değil.
Şuradan bir tane seçeyim. Bakalım ben de acaba biliyor muyum okumayı? <laughs> Ne dersiniz?
Yani E çıktı fark edilmez.
Bana ne çıkmış? Hmm. L, E. Birleştiriyorum. L.
Anneye bir alkış.
Tabii canım, bana da bir alkış yapman lazım Ela. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğrendiğimiz sesleri ve heceleri oyuna dönüştürerek eğlenceli bir şekilde tekrar etmiş olduk.
Bak U.
Sizler de bizim gibi bu şekilde birinci sınıf anneleri özellikle tabii ki de bu şekilde oyunlaştırarak eğlenceli bir şekilde çocuklarımıza öğretebilir ve tekrar edebiliriz.
L.
Daha önümüzde çok uzun günler var. Daha Ela ve Lale gelecek el ele. Oyunlarımızı çeşitlendireceğiz. Kimini çarkla yapacağız, kimini böyle keseyle yapacağız, kimini bulmacayla yapacağız.
U.
Çok çok şey şekilde çeşitlendireceğiz. Şimdilik bizden bu kadar ve
Anne, anne ödülümüz ne?
ödülünüz buluruz bir şeyler canım.
Anne ben çoktan bile buldum.
Ne buldun?
Şimdi ee, ee, şimdi bana hani bizim arkadaşlar zaten biliyorsunuz siz, hani bizim birkaç aylık tabletlerimiz vardı ya.
<laughs> Birkaç aylık evet.
Şey a, e, a, şimdi ben bak şey ben İstanbul'dan bir tane tablet aldım.
I, A.
Onun kılıfı varmış. Acaba dedim ki ben bak böyle bir kareli tabletim var benim. Acaba ona da mı kılıf alsam diye düşünüyor. Yani benim ödülüm kılıf ec.
Ecrin neden arkanı döndü? <laughs> Ecrin? Neden arkanı döndün? Tamam, evet kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ee, tekrar karşınızda olacağız.
Benim ödülüm kılıf.
Hepinize iyi akşamlar dilerken
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay. Benim ödülüm kılıf.
bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Sen hala kılıfı sayıkla.
Bak benim Evet ama anne bir şey diyeceğim arkadaş.
İyi akşamlar diliyoruz. Kapatıyoruz artık.
Ama benim arkadaş
İyi akşamlar arkadaşlar.
arkadaş
Hep beraber el sallayalım bence. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.